Yıllardır bizim gerçekten özlemle beklediğimiz Dilimli Barajı'ndan tarım ovamıza yedi bin hektarlık alana Allah nasip ederse sulama suyu bağlanacak. Bunun ihalesi yapılmış, çalışmalarına başlandı. Bizim inşallah çalışmamız, hedefimiz, umudumuz odur ki bu sene su bağlanmış olsun. Buraya suyu bağlamak suretiyle koca tarım ovamızda inşallah insanımız artık yeni bir dönem yaşayacaktır. Çok gencimiz var, işsizliğimiz had safhada. Biz isteriz ki insanımız tarım ovasında tarım yapsın, hayvancılık yapsın ve yeniden inşallah Yüksekova'yı gerçekten bu anlamda üretim merkezi yapalım. Yine iki hastanemizin çalışması devam etmektedir. Bildiğiniz üzere mevcut hastanemizin hemen yanında yüz yataklı ki ilk kez Hakkari'mizde depreme dayan-, dayanıklı olan izolatör sisteminin uygulandığı bir hastane. İstendiği zaman bu yüz yataklı hastane iki yüz yatağa da çıkarılabilen devasa bir eser. Yine daha önce inşaatı tamamlanmış ama bazı noktalarda sıkıntılı hale gelmiş yetmiş beş yataklı hastanemizin de mevcut durumunu tekrar revize etmek suretiyle onu da inşallah en yakın zamanda mevcut halinden kurtaracağız. Bu iki hastanenin devreye girmesiyle birlikte belki elli yıla yakın Yüksekova'mızın sağlık hizmeti büyük oranda çözülmüş olacak. Tabii bunun yanında bizim mahallelerde, köylerde sağlık merkezlerimizin inşaatı da devam etmektedir. Yine gençlik spor anlamında benim için gene çok önemli bir eser. Gençlerimizin geleceği açısından çok önemli bir eser. Allah nasip ederse büyük bir stadyum inşa edeceğiz. Malumunuz olduğu üzere Yüksekova'daki kız çocuklarımız birinci ligden bu sene Süper Lig'e yükseldiler. Yine Hakkari'de bir takımımız daha var. Hakkari Kadın Gücü. on altı takımdan ikisi Hakkari'de. Yani Fenerbahçe, Beşiktaş, onlarla beraber biz şu anda mücadele ediyoruz. Elhamdülillah. Dolayısıyla bizim böyle bir ihtiyacımız vardı. Onu da Allah nasip ederse en yakın zamanda, şu anda proje aşamasındayız. En yakın zamanda projesi bitecek, ihaleye çıkacak ve inşaatı başlayacaktır. Yine onunla birlikte kapalı spor salonu, birçok eser daha Yüksekova'mıza Allah nasip ederse ta kayaklı koşuya kadar, kuzey disipline kadar inşallah adım adım hem kış hem yaz anlamında sporlarımızı burada gençlerimizin hizmetinde eserlerimizi sunacağız. Yine bu anlamda özellikle Yüksekova'mız açısından gene çok kıymetli bir eser. Aslında on dokuz yıllık bir meseleydi yani. Küçük sanayi sitesinin arazisini çözdük. Sayın Bakanımızın sağ olsunlar biz talebimizi götürdük. Durumu izah ettik. Şu anda Allah'a şükür on dokuz yıldır yazışmalar devam eden ancak bugüne kadar çözülemeyen küçük sanayi sitesinin şu anda yazışma işlemleri son aşamaya doğru gelmektedir. Söz konusu arazi tarım ovasından almak suretiyle inşallah imar alanına çevrilecek ve Yüksekova'mız için O S B'nin yanında çok önemli, aslında benim özellikle bir yerde Yüksekova için önemli bir sanat, zanaat alanı olarak gördüğümüz meslek ve gerçekten birçok insanın orada ekmek sahibi olabileceği bir fabrikalar manzumesi. Allah'ın izniyle o da inşallah nasip olacak. Yine birçok vatandaşımızın otuz beş yıldır aslında köyden gelip ovaya yerleşmişler. Onların da mahallelerini adım adım tarım ovasından imar alanına taşımak suretiyle çalışmalarımız devam etmektedir. Yine özellikle karayolları anlamında hem çevre yolumuz çok yakın zamanda inşallah yedi kilometrelik yol asfalta kavuşacak. Sıcak bir asfalt ve tertemiz bir yol. Biraz önce ben aslında ilgili bölge müdürlerimizin hepsiyle de görüştüm. Allah nasip ederse gerek Cengiz Topel, gerek İpek Yolu, gerekse de eski çöplük mevkiine kadar yolun tahrip olan kısımların hepsini bir paket olarak en yakın zamanda ihalesi yapılacak ve özellikle Cengiz Topel'deki vatandaşlarımızın haklı talebini inşallah yerine getirmiş olacağız. Çok güzel bir asfalt dökülecek inşallah oraya. Yine bugün gelip biz kendimiz de müşahede ettik. Orta Refüj'teki sıkıntıyı e, ilgili bölge müdürlerimizin hepsini aradım biraz önce. Allah nasip ederse e, ektiğin, ektiğimiz ağaçları e, tutmak ve onları gerçekten e, Orta Refüj'te bir canlılık, güzellik olsun diye e, bizim özellikle Tarım ve Orman Bakanlığı'ndaki bölgemiz gelip bu işin e, sahibi olacak ve sahiplenecek inşallah. Yeni Allah nasip ederse özellikle son bakanlık görüşmemizde Yüksekova'mızın ciddi bir ihtiyacı olan otogar meselesini Sayın Bakanımızdan talep ettik. Sayın Bakanlığımız çok güzel bir mevkide, yolu üzerinde olan bir kısım arazide inşallah biz bu e, arazinin işlemlerine başlamak suretiyle söz konusu araziyi, arsayı otogar için tahsis ettireceğiz ve inşallah adım adım Yüksekova'mızın şehir arası otogarı inşallah inşa edilmiş olacaktır. Allah nasip ederse İ L S cihazı ile ilgili de doğrusu cihaz alınmış. Şu anda Yüksekova'mızda cihazımız duruyor. Çalışma devam ediyor.
Ee, geçen hafta bu hususu tekrar ilgili müdürlerimize, yetkilerimize sorduk. En yakın zamanda montajı yapılacak. Bu anlamda e, bu cihazın yani verimini test etmek için test uçakları gelecek ve inşallah faaliyete geçecek. O şu anda yolunda devam ediyor. Herhangi bir aksi durum söz konusu değildir. Ee, bize gelen bir şikayet daha vardı. Onu da ben antiparantez belirtmiş olayım. Özellikle yaz mevsim geldikten sonra yolcu konusunda e, yeterli uçuşun olmadığı yönündeki haklı bir talep. Onu da biz gene nasip ederse önümüzdeki hafta ben Ankara'dayım. İlgili bakanlığımıza gideceğiz. Elimizden geldiği kadar bu hususu da rahatlatmaya çalışacağız. Tabii şöyle bir gerçeklik var. Yaz gelince malum hava yolları daha çok e, dışarıdan da yolcu almaktadır. Özellikle Avrupa'dan ciddi anlamda ülkemize gelen bir turizm durumu söz konusu. Bu anlamda bir zorlanma söz konusu. Ama biz elimizden geldiği kadar e, ilave bir uçak koymak suretiyle en azından Ankara, İstanbul biraz daha e, geliş gidişlerimizi inşallah e, rahata kavuşturmanın e, yollarını arayacağız. Evet. Fen Lisesi'nin müjdesini an itibariyle şunu söylemiş olalım. Bugün ihalesi yapıldı. Neden gecikti? Zemin Yüksekova'da. Arkadaşlar yani kabul edelim. Zemin, biz bir bina yapabiliriz. Ama on sene sonra o bina eğer alttan su alırsa bu vebal ve bu günahtır. Zeminin iyileştirilmesi gerekiyordu. Onun için tekrar proje yenilendi, revize edildi. Şu anda sapasağlam bir proje ile Fen Lisesi, ki şunun da ben altını çizeyim. Türkiye'de ilçelerde Fen Lisesi sadece Yüksekova'da yapıldı. Allah'a şükür. Ki siyasetçinin işi vatandaşa hizmet etmektir. Biz bu hizmet etmek yolunda adım adım yürümekteyiz. Başımızda Cumhurbaşkanımız, liderimiz, Genel Başkanımız elhamdülillah yoluna devam etmektedir. Biz de onun Hakkari'mizdeki yol arkadaşları olarak elimizden geldiği kadar kendisinin çizdiği yol hangi yoldur? Vatandaşa hizmetkar olma yoludur. Biz de vatandaşımıza hizmetkar olma ruhuyla yolumuza devam edeceğiz. Son iki yıldaki görevimin devam ettiği süreçte elhamdülillah bugüne kadar Hakkari'mizde, ilçelerimizde, beldelerimizde, köylerimizde, mezarlarımızda adım adım iyilik peşinde koştuk. Bundan sonra da yolumuza o şekilde devam edeceğiz. Ben sizlere bugün gelip bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yüksekova'daki bütün vatandaşlarımıza ben hürmetlerimi iletiyorum. Rabbim birliğimizi daim eylesin.